Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda TRvezix. Bugün sizlerle birlikte üç tane beleş oyun oynayacağız. Evet, hemen göstereyim üç tane beleş oyunu nerede? Heh, burada. Biri şöyle bir oyun, diğeri şu Asphalt dokuz Legends, bunu çok severim. Eskiden oynardım. Ee, diğeri de nerede nerede nerede? Bu da bedava, bunu oynamayacağım. Çözemedim. Diğeri de neredeydi lan? Ha şu. Ee, o zaman oyunlara hemen geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, geri geldik oynamaya. Allah. Pek bilmiyorum nasıl oynandığını. Sizden önce ben birkaç kez girmiştim ama ilk aldım. İlk kilimi aldım. Ee, oyunda ben bir maç girmiştim, iki seviyeyim. Ee, karşıdaki adamlar yüz, yüz, iki yüz level falan arkadaşlar. Oy, yine vurduk bizim. yüz iki yüz level benden iyi oynuyorlar. O yüzden. Evet. Biraz bunda oynayalım, sonra diğer oyuna geçeriz zaten. Daha yeni başladık. Nerede adam? Şöyle şuradan bulalım. Hiç de adam bulamadım. Evet, vurdum bunu da. Onu da öldüm. Ee, canı az kalmış. Güzel. Şuradan biri gelecek. Gelmedi, daha tutturamadım. Şurada var mı biri? Yok. Ama bizim adamlar burada. Nerede adam? Oo, arkaladı mı ya? Ghost X altmış dört. Güzel gidiyoruz yani. Bir asist. Şurada A K var, A K. A K güzeldir. Oo, sen nereden? Aa, vurdum. Biraz çaldı baba, bir şey olmaz. Canım çok az. Rushlamayacağım. Burada bekleyeceğim biraz. Aa, yine aynı kişi arkalıyor beni, evet. İki kez arkaladı da. Neyse, benim silahım iyi. Oynuyor. Aa, bu ne? Güzele benziyor. Aa, bu M dörde benziyor lan. Oy. Adam fena vurdu benim. Oğlum. Tuş kombinasyonlarını hiç bilmiyorum. Mesela bu bomba atıyormuş. E ne yapıyor? Yumruk atıyor. Call of Duty'ye benziyor. E yumruk atıyor. Oy. Bir anda çıktı, korktum. Öyle böyle duruyoruz yani. Ee, şuradan gideceğim. Bir adam vuracağım. Öleceğim kesin. Oo, U M P. Ya yeter, aynı adam üçüncü kez arkalıyor ya. Gidelim. Şurada bir adam var galiba.
A K on iki. Yok, benim silahla kullanacağım. Bu sefer arkalı bu adam bu sefer hakkıyla aldı yani. dört sıfır oldu arkadaşlar. üçe bir. üç bir ile size gidiyoruz ve round bitecek yani. Hızlı bitiyor turlar. Oo, oo. Arkaladı ya. Arkadaşlar sürekli arkalayarak oluyor. Aa, roket var. Roket atacağım bir tane. Oo, bu nasıl bir roket lan? Oo, canı az kaldım. Biraz vurdum. C T R L basıncı eğilme C'ymiş arkadaşlar. C T R L basınca yatıyor. Ya bu arkalayıp durmayın ya. Ya da ben mi körüm acaba? Neyse. Em, çok değişik arkadaşlar. Güzel bir oyun Battle Royale. Canınız sıkılınca alternatif olsun. Beleş yani. Alternatif olarak çok güzel bir oyun. Sıkıldınız oyunlardan. Valorant'tan sıkıldınız. Girin arkadaşlar. Hop. Ne oluyor lan? E, bilgi çok fazla. Çok bilgili olman, oyun bilgisi olması lazım bu oyunu oynamak için. Çünkü çok kombinasyon var. Oyun bilgisi olması lazım. Kötü geldi. Ee, siz nasıl buldunuz oyunu? Hemen şöyle şuraya tırmanacağım. Benim şurada öldüğüm bir al ya pusmuş ya orada. Hmm, oyunda çok fazla pusulacak yer var arkadaşlar ama pusmak sıkıcıdır. Yani videoda olmasa pusardım da. Şurada bir adam vardı galiba. Evet. Şurada bir adam olması lazım. Yok ya, iki kişi saldırıyor. Yine C T R L'ye bastım ya. Alışkanlık olmuş Valorant'ta. Ee, şu oyun bitse zaten yüzde bitiyor. İki kere daha öyle bitecek. Oo.
Bayağı vurdum, asist yaptım. Lan ne oluyor? Bozgun. Diğer oyunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer oyundan geldik. Şunu aldım. Nerede ha? Şu değil mi? Güzel. Şuradan adamları vuracağım. Adamların hepsi yüksek seviye. İnşallah vurur. Evet, kolumu bıraktım orada. Kolumu bıraktım orada vallahi. Bıraktım orada kolumu güzelce ne. Mis gibi ya. Işın tüfeği. Bu ne? Bu tek atıyor. Bunu alayım. Neredesiniz lan düşman? Oo, burayı tutturmamız lazım. Lan niye mermisi yok bunun? Neyse ben kendi silahımı kullanayım. Gebereceğim mi artık yani? Düşünüyoruz. Oo. Öldürdüm, o da beni öldürdü. Güzel oldu, başladık yani. Kaç killimiz var? iki galiba. üç öldürme. Allah. Güzelce kolumuzu bıraktığımıza göre. Harika ya. Kolumda oy yanlışlıkla vurdum. Öldürme asisti. Kilo öldürme falan diyor lan. Gel. Evet, öldürdüm onu da. Vurdum ama. Yapma yapma yapma. Mermi değiştiriyorum ya. Onu da öldürdüm. Arkadaşlar yani beleş bir oyun yani. Yani şeyde kalabilir. Kütüphanenize ekleyin yani. Canınız sıkılınca yükleyin. Zaten gigabyte'ı düşük bir oyun. Yani canınız sıkıldığında öldürün yani. Güzel oyun yani. Bakın böyle Valorant gibi bir oyun. Valorant'ı seviyorsanız bunu da oynayın. Ya Valorant artık yenilik gelmediği için diyorum. Alternatif olarak bulursun. Güzel oyunlar. Ve doğalım. Ee, yani o güzel oyunlar böyle. Ne diyeyim yani. <laughs> Şunu da vurdum. Öyle asist. Aa, birinde de hop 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 hop. Double kill. Neyse, böyle oyunlar güzel benziyor. Ben beğendim açıkçası. Yani on üzerinden yedi veririm. Diğer oyun daha iyiydi bence yani.
Kingslayer.
Daha iyiydi, o yüzden buna o yedi, ona sekiz veririm. Şöyle alayım şunu.
Double kill. Killing spree. Triple kill.
Aa, aa, kolumu kaybettim, kolumu kaybettim.
Kingslayer.
Beşli.
Five minutes remaining.
Beşli öldürme. Güzel. Severim beşli öldürmeyi. Ya, ya yapma ya. O altılı öldürme. Güzel. Kaç kilim var? Bakayım neredeyim lan ben? Kendimi bulamadım. Evet. on sekiz öldürmeler. dokuz skor. Işın tüfeğini alalım bir bakalım. sekiz saniye. Şuradan adam vurabilir miyim ben? Vurdum mu? Yok, ışınlandı. Güzel, bir tane vurdum. Evet. Yine ya ben her zaman gibi kolumu bırakıyorum bir yerlere. Aa, şurada bir tane var. Üstüne atlayacağım direkt. Yapmam. Ha, uzun basacağız.
Game over.
Anladım.
Victory.
O böyle. Güzel. Son kill'i de aldık. Güzel. Bu oyunda bitti. Diğer oyunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Asphalt dokuzdan hepinize merhaba. Evet. Bu oyunu çok severim. Eskiden de oynadım ama çok da geçemedim yani. Sildim, tekrar kütüphanesinden indirdim. Evet. Steam'den indirdim ama çok sesi var ya buna. Abicim sesini kısamıyor muyuz ya? Şuradan. Oradan. Şurada rastgele sesi kısalım ya azıcık. Devam edelim. Oyunu öğretiyor burada. Bakalım. S D Q diyor. Şöyle. Şöyle. Ne diyor? S D. S. Ha, şu tuşları da basacakmışım, tamam. Tamam tamam oğlum tamam. Allah Allah Allah. Yıktım her yeri, yıktım yıktım. S A ve şu ikisi tuş. Tamam. Hadi oğlum geç şu öğreticiyi ya. Güzel, hoppa. Fare kaldı orada ama bir şey olmaz. Diğer seçiyorum. Oo, çarptık biraz ama. Oo. Oo. Ne yapacağız? Boşluğa basıyor. Allah kahretsin. Allah. Lan. Hoppa. Lan kapat şu nitroyu. Güzel. Hop. Hızlı dönüyor araba. Nitroyu açayım mı lan? Çok Oy, ben bunu kontrol edemem bu hızı. Söyleyeyim yani, hop. Şöyle klasik. Güzel. Güzel bir yarışa tutulalım. Şöyle araba verdi, hemen geçelim işte. Tamam tamam inin. Adım ne olsun? Tabii ki de bizim adımız olsun. Şöyle bu ba Abdurrahman. Ben yorulmuştuk da şeye basmışım Caps Lock'a. Bu adı iyi arkadaşlar. Şöyle enterlayalım. Güzel play diyelim. Neden durun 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 sesi? Neyse hadi başlayalım. Allah'ım yarabbim. Arkada bir şey mi açık? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle. Hadi. Bastı. Hadi. Şöyle birinci olacağım arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. Çünkü hemen bitiyor. Ne diyor S D. Tamam anladık, öğrendik şunları, yapma ya. Şöyle. Şöyle. Hop. Şöyle sıyrılırsak çok güzel olacak. Yapma yapma. Git git git. Oo, oo. Oy bayağı. Gidelim. Gidelim. Tam atıyoruz bunun şey güzel. Neyse seni geçtik. Geçtik mi? Yıl kaçırdık ama bir şey olmaz. Finish kaçıncı bitirdik? Birinci mi? Evet, birinci bitiriyoruz arkadaşlar. Neyse. İlk yarışımızda kazandık. Ee, evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.